Hello, evet. Niye bugün video çekiyorum? Çünkü oda değişikliği yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Fark ettim ki video boyunca hiçbir yerde ne yaptığımı anlatmıyorum. Şimdi şöyle, benim bir tane ana oda, yani odam vardı. Şöyle göstereyim. Yatak odam yani. Klasik yatak odası. Çalışma masam, makyaj masam ve yatağım buradaydı. Sonra bundan çok sıkıldığımı fark ettim. Çünkü çalışma masası ve işte yatağım aynı odada olunca sürekli aklım falan kayıyordu. Sürekli yani dikkatim dağılıyordu çok. Sonra ben de eskiden yan odada benim oyun odam. Sonra çamaşır odası oldu. Ayrı konu. Dedim ki o odayı geri istiyorum. Ben orayı çalışma ve spor odasına çevireceğim dedim. Orada benim küçüklük yatağım duruyordu. Üzerinde de çamaşırlar duruyordu. Bir de koltuk vardı o odada. Başka ne vardı? Bu sehpa vardı. Yani çok saçma kullanılıyordu o oda. Sonra işte ütü masası falan da orada duruyordu aslında. Sonra işte bebek yatağımı buraya getirdik. Bunu koltuğa çevirdik. İçeride koltuk kaldı. Çamaşırlar da hala orada ama çamaşırlar gidecek. Çalışma masamı oraya götürdük. Kütüphanemi oraya götürdük. Spor eşyalarım orada duruyor. Yani böyle küçük bir değişiklik yaptık. Yani bunu yapma sürecimi anlatmaya çalışıyorum ama anlatamıyorum. Teknik sıkıntılardan dolayı göreceksiniz zaten.
Babam da bu dolabı sökmeye çalışıyor. Eşyalarımı buraya yığdık. Buraya, buraya, buraya.
Bunun da bir vidası kayıp.
<laughs> Bu dolap duvara monte. Babam onu çözmeye çalışıyor.
Bunun vidası nerede ya acaba?
O gördüğünüz görüntüler çalışma masamın içeri gitmiş hali. Sonra da burada bir tane dolap vardı şu köşede. Onu çıkartmaya çalışıyoruz ki onu da yan odaya getirelim ama duvara monte olduğu için biraz zorlanıyoruz.
Helal be Muti. Ama şimdi bunu diğer odaya nasıl götüreceğiz?
Bantı getir.
Getiriyorum.
Şurayı aç.
Taşıyacağız bunu.
Yolu mu? Şurada açık yer var işte. Çıkardık ama şurada duvar kağıdı kaldı. Dolabı çıkarttıktan sonra.
Yatağı alalım şimdi.
Ama güzel oldu. Bunu koltuğa çevireceğiz tabii ki. Yatak olarak kalmayacak da. Şuraya da full ayna yapmayı düşündük. Şuraya ve şuraya. Şu resim ölçüsünü astık şimdilik.
Şimdi orada duvar kağıdını gösteriyorum. Olay şu. Dolabın arkasını boyayamadıkları için 2 yıl önce duvar kağıdı olarak kalmış. Tabii biz de dolabı çıkartınca duvar kağıdı ortaya çıktı. İşte onu kapamak için fikir üretmeye çalışıyoruz. Yani çünkü bu zamanda usta çağırmak veya işte boya bulmak falan sıkıntı olması kaynaklı.
Gidiyor babiş, yoruldun mu?
Yok, çok keyifli.
Şimdi buraya bir örtü sereceğiz. Annem geliyor, kapamam lazım.
Görüyorsunuz ki eski yatağımı tekrar odama taşımışız orada. Bu arada dolabı çıkartmamızın sebebi dolap hala burada kalsaydı yatak sığmıyordu. Ama bu yatağı da buraya getirmek istiyordum. O yüzden işte dolabı çıkartıp yatağa getirdik. Yatağı getirirken biraz zorlandık. Böyle kapılardan geçerken böyle yan çevirdik falan. Her neyse sonuç olarak getirdik. Bunu gördünüz.
Şimdi bunu böyle üzerine örttük. Buraya yastık lazım ama mavi yastığım yok. O yüzden mavi yastık almayı planlıyorum. Bir de şuraya da çok güzel fikrim var. Gösteririm birazdan. Yani yaptığımızda. Dur, nerede o? Heh. Şunu şuraya asalım dedik, mandala gibi böyle. Bunun arkasına. Çok güzel fikir değil de benim aklımdan çıktı. Evet, sıra geldi temizliğe.
Çünkü buraların hepsini tekrardan yerleştireceğim ve en azından yerleştirirken temiz bir şey yerleştireyim diyorum.
Orada temizlediğim dolap işte yatak odamdan oraya götürdüğümüz dolap ve onun karşısında bir sonraki videoda göreceksiniz. Şey karşısı yani şu tarafında da masam var. Masamda işte tam olarak burada masam duruyordu. Onu da oraya taşıdık koyduk.
Evet arkadaşlar, burada temizlik yaptığımı görüyorsunuz. Yerleri falan süpürüyorum. Yani çok da bir şey yapmıyorum ama çok da şey yapıyorum gibi.
Muhtemelen şu an iPad'den çektiğim için çok kötü gözüküyor ama manzara şu an o kadar güzel ki. Ve şuraya da birazcık ışık yansıyor. Ve karanlık gözüküyor çünkü iPad'den çekiyorum.
Şu an cidden manzarayla aşk yaşıyorum. Şu an çok kızılımsı gözüküyor kamerada ama aslında pembe. Ciddi söylüyorum, pembe. Şimdi daha da kıssam ne olur? Oo. Buranın manzarası çok güzel derken bundan bahsediyordum. Çok güzel.
İki şey eklemek istiyorum. Biri manzarayı çok çekmişim ama o kadar güzeldi ki etkilenmişim yani. İki olarak da arkadan geçen reklam çok saçma ve komik değil mi?
Odaları taşıyalı saatler geçti ama asla buraları toplamadım. Çünkü daha önemli işlerim vardı. Yani bence daha önemli. Yani yatağımın üzeri de gördüğünüz gibi kitaplarla falan filan dolu. O yüzden sanırım bugün burada yatacağım. Zaten burada yatmaya alışım. Benim eski bebeklik yatağım. Buraya da yastık lazım. Şuraya ayna gelecek. Şurası biraz fazla kötü. Şuraya şey asılacak. Şu asılacak. Neyse, bir sürü iş var bunları. Ve biraz önce şurada bir yığın devirdim. Bakın. Şurada, neyse şunun arkasında kalmış. Böyle yani.
Orada yatağımın üzerinde gördüğünüz tüm kitaplar işte kütüphanemin içindeydi ama kütüphaneyi taşırken içindekileri teker teker boşaltmamız gerekti. Biz de o an her şeyi oraya koyduk. Bir daha da toplayamadık dedim bir süre.
Ama burası tatlı oldu bence. İşte çalışma masam. Üzerine tabii eşyalar gelecek. Şuraya küçük spor eşyaları bölümü yaptım. Şurası biraz dağınık ama burada Wi-Fi var. Orayı ne yapacağım bilmiyorum. Belki küçük bir sehpa falan olabilir. Burayı tabii ki de dolduracağım kütüphanem. Matım burada. Bunlardan bahsedemiyorum. Bunları bir yere alacağız ama nereye bilmiyorum. Çamaşırları ve oyuncaklarım eski. Babam şuraya koyalım diyor, şunun üstüne. Ama ben çok istemiyorum. Şunları da istemiyorum. Ve burada küçük bir ben var. Bunu burada kalsa da olur. Çok karar veremedim.
Her neyse işte yarına teslim etmem gereken ödevler var. Onları yapacağım. Sonra da odamı toplar mıyım bugün hiç zannetmiyorum. Ama yarın toplamam kesin gerektiğini biliyorum. Orada annem vlog... Bir dakika. Annem vlog çekmemi istemedi. Her yer çok dağınık ve bizi ifşa ediyorsun diye. Ama bilmesine gerek var mı? Bence. Ay günaydın. Günaydın. Evet. Dün havalı havalı giyinmiş öyle odamı topluyordum. Bir de bugünkü halime bakın. Çok iyi.
Yine burada odama eşyalarımı yerleştiriyorum. Ama yani o kadar kötü bir açıyla çekmişim ki hiçbir şey belli olmuyor. Neyse, yapacak bir şey yok.
Evet, tekrar yerleştiriyorum. Bu sefer daha düzgün bir açıyla çekmişim. Yani diğerine göre daha düzgün diyelim. Kitaplarımı yerleştiriyorum ama kitapları yerleştirmekte sıkıntı yaşıyorum. Çünkü alfabeyi bilmediğimi fark ediyorum ve alfabeyi bilmediğim için de biraz zor oluyor yerleştirmem. Çünkü hani biraz psikopat olduğum için teker teker alfabeye göre yerleştiriyorum. Bu bilgiyi sonraki videolarda sesli olarak veriyor muyum bilmiyorum ama ben artık bunu kaydettim ve bu ses kaydını silmek istemiyorum. Her neyse. Burada saatlerce yerleştiriyorum ve bunu da sizin görmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Bu ömür boyu sürecekmiş gibi hissediyorum çünkü psikopat olduğum için önce teker teker yayın evlerine göre ayırıyorum.
Birazcık
Sonra da yazarların baş harflerine göre alfabetik sıralıyorum. Sonra eğer aynı yazarsa kitapların isimlerine göre sıralıyorum. Yani ve daha bir saatte şu kadar yaptım. Çok fena bittim yani.
Bu biraz fazla uzun bir video olacak gibi gelmeye başladı şu an.
Küçük <laughs> bir değişikliğe gidip baş harflerine göre değil de büyüklüklerine göre sıralamaya karar verdim. Çünkü öyle daha estetik olacağına karar verdim. Ama çok şey karar verdim. Sürekli bir şey karar veriyorum. Sürekli bir şey fark ediyorum.
Her
Geçen saniye akıl sağlığımdan daha da şüphe etmeye başladım.
Evet, burada tekrar hızlı çekimde kitaplarımı yerleştirirken görüyorsunuz. Yani sizinle bunları çekmeye doyamıyorum. Yani asla kendi sıkıldığımdan ve video çekmek istediğimden değil, tabii ki de sizinle paylaşmak istediğimden yapıyorum bunu. Evet, görüyorsunuz çok güzel bir şekilde sıralıyorum. Çok çok güzel sıralamışım ya.
Çakır'dan kalma Fransızca kitaplar buldum. Biraz size birkaç cümle okumak istiyorum muhteşem Fransızcamda. PB3 et son robot Martin font une recherche sur la Terre. Martin observe les enfants qui font du sport. Les enfants font du football, du volleyball, du tennis et du basketball. PB3 et Martin viennent de la planète P3. Sur P3, les sports sont très différents. Tout à coup. Ben bunu okuyordum ama asla anlamıyordum. Çok net hatırlıyorum. Nefret ediyordum Fransızca dersinden falan. Tabii şu an anlıyorum, biraz basit geliyor şu anda. O zaman çok zordu benim için.
Fransızca okumamı dinlerken kendimden soğudum arkadaşlar. Ve Fransızca bilenler varsa şimdiden özür diliyorum. Telaffuzum dolayısıyla. Ve bir şey söyleyeceğim. O kitap benim 7. veya 6. sınıftan kalma. Hani ortaokuldaki ne kadar Fransızcadan zorlandığımdan bahsediyorum.
Öldüm, öldüm ve daha 2 tane yer bitti.
Şimdi ne yaşıyor diye bu kızı soracak olursanız orada şöyle oluyor. Çok zorlanıyorum yerleştirirken, çok uzun sürdüğü için hani iki tane yerleştirince de o sonunda en azından bu kısmı yaptım ama öldüm diye size gösteriyorum. Ama sonrasında hiç video çekmeyip sonra tekrar video çektiğimde enerjim çok yüksek ve tüm dolabı yerleştirmiş şekilde çekiyorum. Sorgulamıyorum.
Çok tatlış olmadı mı? Burası spor şeylerimi koydum. Masam. Bilgisayarım şurada duruyor çünkü şu an çalışmıyor. İşte şurada bazı şu an kullandığım aktif ödev kitaplarım ve defterler. Kar kürelerим.
Burada İngilizce kitaplar, bazı defterler, sözlükler, anı defterleri, 40 saat dizmeye uğraştığım defterler. Evet. Şunlar da gidince burada da matım duruyor. Mükemmel olacak. Biraz hava da açalım, yani cam da açalım.
Odamı toplamaya başlayalı 3 gün oldu ama asla bitirmedim. Yani bu oda bitti. Çalışma odam. Hatta burası çok güzel oldu. Çok seviyorum şu an burayı ama kendi odamı hala bitirmedim. O yüzden şimdi onları bitireceğiz. Bir de şurada gördüğünüz dolabı duvara sabitleyeceğiz. Çünkü biraz sakat gibi. Onunla uğraşacağız. Bunu yapacağız. Şuradaki çamaşırları toplayacağız. Odama mandala asacağız. Neyse şimdi görürsünüz zaten.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi çivi ayarlamaya çalışıyorum kızım. Makul, mantıklı bir çivi.
Babiş, bunu yapabileceğine inanıyor musun?
İyi yapmayalım kızım.
Tutayım mı? Ama dur biraz da bu tarafa gel.
Şunu da sokmam lazım.
Ortalamak lazım. Sokun.
Dur kızım.
Güzel oluyor, güzel oluyor.
İdare eder mi?
Yes. Anlamadım, yani nedenini anlayamadım. Bu video ağır çekimde olmuş ama her neyse ve orijinalini bulamadığım için ağır çekimden çeviremiyorum. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Burada şey anlatıyorum. Örtünün tam kare veya dikdörtgen olmadığını, şeklinin bozuk olduğunu anlatıyorum. Ve babama bunu ispatlamaya çalışıyorum. Ama niye ağır çekimde çekilmiş bilmiyorum ki. Baktım kontrol ettim, ağır çekimde çekilmemiş olarak gözüküyor. Her neyse böyle yani. Harbiden kafayı yiyeceğim. iPad tüm videoları ağır çekimde şey yapmış. Yani anlamıyorum, ağır çekimde çekmedim ama tüm videolar ağır çekimde. Şu an iMovie'den en hızlıya alsam bile yani çok yavaş oluyor. Her neyse burada babam dolabı monte etmeye çalışıyor. Bunu görüyoruz.
Çok sinirlendim ya. Hiç istediğim gibi bir video olmadı çünkü çoğu çektiğim video ya hızlı çekimde ya ağır çekimde ve ben telefondan çektikten sonra hemen iPad'e aktarıp telefondan siliyorum. Çünkü telefonda cidden yerim kalmadı artık bu videolar dolayısıyla. O yüzden iPad'de orijinal olmadığı için iPad'dekilerin ayarıyla oynayamıyorum. Hızlandırıp yavaşlatamıyorum yani orijinali. Sadece iMovie'den yapabiliyorum. iMovie'den yaptığımda da hem kalite düşüyor, ses falan berbat oluyor. Kafayı yiyeceğim. Of. Neyse odamın son halini de göstereyim, sonra kapatayım. Çok hayal kırıklığı oldu. Bu video çok güzel olacaktı ve çok güzel şeyler çekmiştim ama çektiklerim yok. Oh, neyse daha fazla kendi moralimi bozmayacağım. Bence o kadar kötü bir video olmadı. Hem bol bol beni görmüş oldunuz. Açıklama yapan ben kendimi kendimin tercümanı gibi hissettim. Olsun. Oluyor öyle şeyler.
O zaman son halini de şöyle göstereyim.
En azından şunu düzeltseydim daha iyi olabilirdi. Düzeltiyormuş gibi yapalım biraz.
Bu da buranın son hali. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.